Za ölmedim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Minecraft arkadaşlar. Çok ama çok güzel bir haritaya karşınızdayım arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir harita ve e, gerçekten çok güzel bir laboratuvar haritası arkadaşlar. Ve şu anda kafam çok güzel dönüyor abim. Ve e, ayrıca arkadaşlar şu anda videoyu beğendiğinizi istiyorum. Güzel bir like patlaması gelirse arkadaşlar çok çok sevinirim. Şöyle bir on bin like gelirse çok çok mutlu olurum. Ve şimdi düğmemize bastığı baş, basalım ve başlayıp konuşamadım. Şimdi bakalım ee, chest var. Take me quartz block değil. Quartz block bakacağız bakalım. Quartz block var mı buralarda? Buralara konulmuyor. Uyuz oldum. Şimdi ee, bir dakika, şu ateşlerin orada falan mı? Bir dakika. Ee, yatağa yatabiliyorum. Yatağa yattı. Bir dakika. Oh good. Making you sleep. Ha, uyumamız gerekiyormuş ve yetmiş üç yıl e, ben inanıyorum. Oh, don't worry. Don't, e, yattık. Şimdi karanlık ol. Kuvars çıktı abi buraya. Müke abi. <laughs> Kuvars çıktı. O you are still here. Why come? Ee, bakalım bakalım. Ee, abi bunu başaracağım inanıyorum falan bir şeyler diyor ama bakalım bakalım ne olacağını ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda e, garip yerlerden geçiyoruz abi. Uyuz oldum şu anda. Bildiğiniz yıkıntı böyle bir laboratuvardan geçiyoruz abi. Uyuz oldum. Ve sanırsam arkadaşlar e, laboratuvardan kurtulmak için e, bir şeyler başarmamız gerekiyormuş sanırsam arkadaşlar. Bildiğiniz şu anda laboratuvardan kaçmaya çalışıyoruz. Ki ne olduğunu bilmiyor. Sandık var abi. Şartel var. Kuvars bloğu. Abi burada ben kuvars bloğunu nasıl bulayım? Garip garip şey şarteller marteller var abi. Bir dakika, bunların hepsi bir şey mi oldu abi burada? Bir şey mi var? Kapı açıldı, bir dakika. Kapı kapandı. Ha, demek ki bu buranın kapısını açıyormuş. Uyuz oldum. Şimdi e, kuvars bloğu burada, kuvars bloğu var. Buraya koydum. Abi uyuz oldum. Gide gide şuradaki şeyi koyayım. İnsan baştaki şartele koyar. Şimdi e, bu ne abi? Ya bu bir şey olmuyor. E, şuralara bakalım bakalım. Şuralarda bir şeyler var mı? Yok abi. Şimdi e, şöyle. Hop aman abi şöyle, hop aman abi şöyle şöyle. Abi parkur falan filan her şey var abi. Bu yüzden burada ne var? E, kuvars bloğu tekrardan düğme çıktı. Aman abi atladım şimdi. Ee, burada kuvars bloğu tıkladım, açtım bakalım. Ee, gidelim bakalım nereye gittiğini de bilmiyorum ama şöyle bir gidiyorum bakalım abi. Garip garip olaylar oluyor. Sağ mı sol mu? Sağ diyorum bakalım abi. Sağdan gidelim bakalım. Sağ gidilmiyor. Uyuz oldum. Ee, soldan gittik bakalım abi. Abi bu ne böyle? Uyuz oldum. Bu nasıl bir ortam abi? Bir dakika, bunların tepesinden çıktım. Bunların tepesine çıktım, zıplıyorum. Tavşan gibi zıplıyorum. Ben tavşanım. Ben tavşanım. Aman abi şimdi. Ee, bakalım bakalım. Ee, buralarda chest ya da gizli bir şeyler var mı arkadaşlar? Cidden çok garip bir puzzle tarzı bir harita, parkur tarzı bir harita, garip garip olaylar var yani. Anlamadım şu anda abi ne yapacağımı. Ee, acaba ne yapacağız abi? Ee, şu kapılara falan şöyle mi? Bir dakika, bir şey diyor. Oh, ok, tamam bekle. Bir dakika bekle diyor. Ee, abi, ee, şey e, kapıları açmayı, e, sistemi açmayı deneyeceğim diyor. Biz de e, merhaba e, season falan dedi. O da oh no falan filan dedi. Biz sanırsam season biziz ve bizi bir yere attı abi. Ee, start reset test var.
Buraya mı çıkacağız? Ha, puzzle şimdi başladı galiba. Uyuz oldum. Ee, bakalım. Ee, yüne ve ahşap kalasları konulabiliyormuş. Bu da sadece yüne e, kırabiliyormuş. Ha. Buraya koyduk diyelim. Aa, uyuz oğlum, bu sıfırlandı. Bir dakika. Ee, bir dakika sıfırlandı, tamam. Bir de buraya koyduk diyeyim. Yüne koyabiliyoruz. Buraya koyduk. Bir dakika, buradan buraya hop. Aman abi atlayamayız. Uyuz oldum. Şunu kırsak derken abi uyuz oldum. Şöyle kıra kıra gidip diyecektim ama uyuz oldum abi. Bir dakika. Ee, bir dakika şöyle bir şey. İtemleri vermedi. <laughs> Uyuz oldum. Bir dakika versin itemler. Şöyle. Şunun üstüne falan ya da şuraya falan koyamıyor muyuz abi? Şöyle atsak, şunları şöyle yapsak. Abi uyuz oldum. Ee, bir dakika. Tıkladım. Bir dakika bir şey deneyeceğim ama olacağını pek zannetmiyorum abi. Bir dakika şuralar falan konu ya da gizli bir şey mi var acaba abi? Ee, uyuz oldum. Şöyle bir dakika şunu kırsam, bir dakika düşmüyor ki, öne koyup gitsem diyeceğim ama e, start reset diyelim bakalım. Bir dakika. Bir dakika şey deneyeceğim. Ee, bir dakika pardon, böyle değil. Bir dakika şöyle yapacağım. Bir dakika şunu şöyle bir deneyeceğim bakalım. Olmadı abi. Uyuz oldum. İlk makas atalım bakalım. Değişik bir crafting kolayları olacak mı? Olmuyor abi. Ee, şuna tekrardan bir tıkladım bakalım. Ee, bir dakika şunları şöyle atsak reset olunca yerdekiler siliniyor mu? Aa, silinmiyor. Silinmiyor abi, bir dakika. Şunları atarım abi, start reset diyelim derim. Abi süper, bir dakika altı tane yeter mi? Yetmeyebilir abi. Şunları atıyorum, tekrar start reset diyorum abi. Abi mükemmel. Vallahi mükemmel abi. H D yol yaptık bildiğiniz. Bir dakika şimdi o düğme var, tıkladım ve işte bu kadar. Şimdi e, start reset test var. Ee, bir yere konulmuyor ve odun kırabiliyor. Tamam bunları hemen kıralım bakalım. Şöyle odunları kıralım. Abi uyuzum şunu kırmamış. Yani şöyle kıralım bakalım. Şimdi ee, şunları falan kıramıyoruz. Tamam herhalde. Şimdi sanırsam şey yapacağız abi. Ee, fırın sistemiyle şuraya bir su mu dökeceğiz acaba? Watering hole diyor. Buraya büyük ihtimalle o tarz bir şey yapacağız. Şimdi e, bir tane çalışma masası yapıyorum. Ee, altın bloğunu konuluyor. Daha önce puzzle'da çünkü böyle bir şeyle karşılaşmıştım. Direkt yani mantık yürüttüm. İnşallah öyledir yani. Şimdi bir tane kazma yapacağım. Ee, bana diyecek ki taş kaz diyecek bak. Harbiden de taş kaz dedi. Bak şimdi. Taşı kazacağım. Ee, taş kazma yapacağım. Demir kaz diyecek. Demirle kova falan fırın falan yapacağım derken ama fırın yapamayacağız. Uyuz oldu, fırınımız yok. Abi bir dakika bunu kıramıyoruz. Bir dakika şu taşların hepsini kıralım bence abi. Şu taşların hepsini bir kıralım. Ee, abi bir dakika. Fırın yapabiliriz. Fırın yapabiliriz. Tamam abi sıkıntı yok. Fırın yapabiliriz abi. Şimdi bir dakika. Şunu şöyle alacağım. Şunu şöyle alacağım. Aynen şunları şöyle kır abi. Tamamdır, yeterli herhalde. Şimdi şöyle yaptım. Ee, bir dakika şöyle yaptım. Ee, bir dakika nereye? Elmas bloğu tamam koyduk abi. Şimdi buradan hemen şöyle yapıyorum. Ee, şunu bir topla abi şöyle. Şöyle bir tane hemen bir kazma yapalım. Ee, tamam bir dakika kazma abi. Kazmayla kırılmıyor. Uyuz oldum bir dakika. Ha ıslak sünger zaten bu abi. Şunu şöyle yakarım. Ee, demir demir bloğu abi. Demirleri nasıl alacağız bir dakika.
Ee, bir dakika ısıt abi, yarısını al şunu da ne olur ne olmaz abi, bir dakika. Ee, abi uyuz ol, normal sünger verdi bize. Hmm. Abi şu demiri nasıl alabiliriz ki? Biz abi şeyi de yaktık. Uyuz oldum şu anda, bir saniye. Aa, abi ne yapacağız? Bir dakika, start reset yapmak istemiyorum. Ee, üç tane şeyimiz var. Bir dakika şöyle bir dakika, taş kazma yaptık o kadar abi. Neden olmadı ki bu? Ee, şuraya falan mı atacağız acaba bunu? Bir dakika, tekrardan start reset demek zorundayım arkadaşlar. Çünkü odun sıkıntımız oldu yani. Şimdi üç tane var. Tamam, mükemmel. Şimdi böyle aldım. Ee, bir tane şöyle çalışma masası yapıyorum. Ee, bir dakika yapamıyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle şöyle yapıyorum. Ee, altın bloğu aynen koydum. Şimdi e, bir tane kazma yapacağım. Ee, şöyle kazma yapıyorum. Aynen taş, e, tahta kazma yaptım. Ee, taş ve demir kırabilirsin diyor. Tamam, taşları kıralım. Ee, şöyle taşları kırıyorum. Ee, abi şey demir e, kova yapmamız gerekiyor ve demir kovayı da taş kazmayla alabildiğim için e, sıkıntı olacak abi. Taş kazma yaptıktan bug'a girdi herhalde oyun. Çözemedim yani şu anda ama bütün taşları bir alacağım bakalım. Belki e, bu da puzzle'ın bir parçası olabilir arkadaşlar. O yüzden bütün taşları bir alıp deneyeceğim. E, uyuz oldum şu anda açıkçası. Şimdi şöyle bir tane de taş kazma yapıyorum. Yap, yaptım abi. Bak bir şey yapmadı bana. Uyuz oldum bir dakika. Şunu bir kırmayı deneyeyim bakalım. Ee, kırıldıktan sonra... Aa, bir dakika. Zaten bana yere düşürtmüyor. Direkt envanterimize atıyor. Belki verir abi. Ver, verdi. Vallahi verdi. Vallahi verdi ama uyuz oldum. Neden taş değil abim? Vallahi uyuz oldum. Tatlıyla bize e, işkence çektirtiyor abi ve e, buradan bu haritayı e, kınıyoruz. Şimdi şunları falan alalım. E, en azından sevindim anne. Bir bak falan filan zannettim çünkü e, ne bileyim tahta kazmış düşünememiştim abi. Şimdi şöyle yapıyorum. E, ocağımı yaptım. Aynen. E, hemen şunları ısıtacağım. E, tahta kazmayı ısıtmak istemiyorum. Bir saniye. Şöyle iki tane odun atalım şuraya. E, ya da diğerlerinin hepsini de at. E, ısınına koysun. Şimdi e, şunu al abi. Aa, itemler bu arada attığımız zaten önceki gibi duruyor abi. Uyuz oldum. İtem kasabiliriz öylelikle. Neyse. Şimdi bir demirimiz oldu. Ee, iki demirimiz olacak ve üç demirimiz olacak. Fakat e, ateş etmeyebilir abi. Uyuz oldum şu anda. Ateş etmezse çok uyuz olurum. Ateş et, ateş et, ateş hadi, hadi, hadi. Yetecek, yetecek abi, yetecek. Tamamdır abi, yetecek, yetecek. Tam olarak yetecek hem de. Tam yetecek, tam yetecek ve işte bu kadar abi. İşte bu kadar. Şimdi şu odunu alalım şuradan. Ee, daha sonra ıslak süngeri koyalım. Ee, şunu şöyle yakalım. Şimdi hemen şey yapıyoruz abi. Kova yapıyoruz. Kovayı alıyoruz ve kovayı şuraya koyuyoruz abi. Şimdi arkadaşlar e, ıslak süngerin suyunu e, kovaya doğru aktarıyoruz şu anda bildiğiniz. Bir dakika şunu şöyle hop bir dakika. Olmadı, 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 olmadı abi ya. Bir dakika. Olacak. Olacak abi. Hadi. Olacak, olacak. Hadi ol, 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 ol ve işte bu abi. İşte bu kadar, işte bu kadar. Hemen şunları alalım. Ee, şunu da şuraya koyacağız sanırsam. Koydum ve işte bu kadar. İşte bu kadar. Oyun sesini de biraz arttıracağım abi. Şimdi Ee, ne diyor? What is dört leg e, dört e, pantolon the morning iki leg e, afternoon and hmm, dört altı e, dokuz tane. Normalde toy fish spider diyor. Bir dakika. E, yirmi dört min, bir dakika, bu özelliğini anlatıyor abim. dört bacağı var. dört bacağı vardır diyor. Sabahları iki bacağı olur diyor. E, geceleri üç bacağı olur diyor. Hmm. Oyuncak bence bence oyuncak abi değil değil değil. Spider değil, fish değil, human. Abi human, neden human? Neden human abi, uyuz oldum şu anda. Neden human? Ee, bir dakika, e, bilemedik abi, uyuz oldum. yirmi dört man e, swimming and pool. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım, sesim kötü gelirse gerçekten kusura bakmayın. Ee, yirmi dört man swimming and pool. E, Abi you can tell. <laughs> İşte bu. Şimdi bunu da çektik abi şimdi. Oh yeah, good job, iyi iş diyor. Bir dakika. Aa, görünmez duvar puzzle'ından uyuz oldum. Abi bu tarz puzzle'lara uyuz oluyorum abi. Bir dakika, şöyle rastgele şu anda basılı tuttum bir dakika. Hadi abi bunu başarabiliriz. Hadi abi bunu başarabiliriz. Başaramayacağız galiba abi. Uyuz oldum şu anda. Şöyle bir dakika, şuradan şöyle gidiyor. Bir dakika, gidemiyorum. Gidemiyorum ve tıklayamıyorum da. Bir dakika, şöyle çıkabiliyor muyum abi? Çıkamıyorum. Ee, buradan çıkamıyorum. Tamam şimdi. O zaman ee, ne yapıyoruz abi? O zaman şöyle bir e, değişik bir hareket deniyoruz. Şöyle yapmaya çalışıyoruz. Şuradan bir gitmeye çalışalım bakalım. Ve hadi tıkla tıkla şuna, tıkla şuna, tıkla tıkla. Abi uyuz. Hadi bir dakika, giriyoruz ve işte bu abi. Ee, şimdi vallahi stres attım abi. Bir dakika, şimdi şuraya girdik herhalde. Şuna tıkladım. Bir şey ak-, ak-, aktı, su aktı. Bir dakika, tepeye doğru çıkalım. Şunlar e, açılacak mı acaba abi? E, uyuz oldum. E, bir dakika, şimdi burada da bir şey çıktı. Bir dakika. Abi bir dakika, şurada yer, yerde bir şey var abi. Bir dakika, yere biniyorum. Ee, abi garip elametli yerlere gidiyoruz şu anda. Abi yine mi? Bir dakika, ne oluyor abi? Thinking is why out here. Ee, by becoming. Abi <laughs> Coming soon yakında te- Aa, oyun haritayı bitirdik şu anda. Haritayı bitirdik şu anda abi. Abi laboratuvardan kaçtık şu anda. Ee, ve e, view haritayı görüntüle diyor. Burada kafalar var. Görüntüleyelim bakalım haritayı. Abi a- yalnız abi cidden e, görüyor musunuz yani cidden abi yüzlerce komut bloğu var cidden yani e, süper şey yani cidden haritayı ben çok çok beğendim. Kısa ve öz olmuş açıkçası. E, yani böyle bir otuz kırk dakika değildi yani on beş yirmi dakika civarı sürdüğünü düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü harita gerçekten ben cidden çok çok beğendim. E, laboratuvardan kaçmayı başardık ve bunda arkadaşlar ikincisi yakında gelecekmiş. E, ve arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorum olarak atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.